Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün tereyağlı yumurta kapama yapacağım. Malzemelerimiz iki kişilik olduğu için iki yumurta, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı biber, yeterince tuz, biraz da tereyağı. Şimdi dilerseniz başlayalım. Yumurtalarımı yıkadım, suya üzeri geçecek kadar altına yaktım ocağın. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika sonra söndüreceğim. Yumurtalarımız kaynamaya başladıktan sonra beş dakika pişirdim. Akışkan olmasın, katı bir yumurta olacak. Şimdi ocağımızın altını söndürelim. Arkadaşlar yumurtaları soydum, ikiye böldüm. Tereyağına biraz kırmızı toz biber koydum. Şimdi yumurtaları kapatacağım. Üzerlerine tereyağından gezdirebilirsiniz. Bu aşamada tuzu, keki, naneyi ekiyorum. İsterseniz acı biber de pul biber de ekebilirsiniz. Damak tadınıza göre, damak zevkinize göre. Tereyağlı yumurta kapamamız hazır. Buram buram da tereyağı kokuyor. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.